Günaydın. Çok geç bir e, günden günaydın diyorum. Şu an saat öğlen saatine yaklaşmış durumda. Sabah sizin de gördüğünüz üzere önce bir Pera'yı yıkadım. Onu bir yatırdım. Daha sonra e, hazır Pera uyumuşken güzel bir şekilde bir defteri doldurayım dedim. Şimdi hızlıca bir kahvaltı mı yapsam yoksa mutfağı mı toplasam ikilemi arasındaydım. Kahvaltı yapacağım önce. Daha sonra e, bir mutfağı toparlarım. Şimdi güzel bir tost hazırlayacağım. Bir insanın tost bağımlılığı ne kadar olabilir? Yani benimkisi çok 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 yüksek bir boyutta. Her gün yesem sıkılmam. O kadar seviyorum. Ee, çay koydum. Şimdi bakayım. Çayın demlenmesine de az var. Ee, tostu hazırlayayım. Umarım o ara Pera uyanmazsa kahvaltı yaparken bir şeyler izlerim. Böyle. Şimdi Pera ile beraber bir parka kadar gideceğiz. Biraz yürüyüş yapmış oluruz. Yanıma da çay aldım. Evet, çay, kahve değil.
Pera. Pera dışarıda uyuduğu için eve döndük. Az önce neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu giydiğim üstü hamileyken de giyip bir videoda böyle paylaşmıştım hatıra kalsın diye. Şu anda o aklıma geldi. Çünkü çok çok seviyorum ve eskimesin istiyorum. Aslında aldığım zaman keşke iki tane alsaydım diyorum yani o kadar. Bu arada Mickey Mouse benim çocukluğumda en çok sevdiğim çizgi film karakteriydi. O yüzden hala Mickey Mouse'a dair böyle bir eşya vesaire gördükçe alasım geliyor. Bir yandan kendimi çok yorgun hissediyorum. Ya böyle aslında bu ara yani yoğunlukla bunu hissediyorum. Hem çok bir şey yapasım var. Böyle yapmak istediğim bir sürü şey var. Bir yandan onları yapacak asla enerjim yok. Mesela Pera uyuduğu zaman böyle şey oluyorum. Acaba şu anda ne yapmalıyım? Çünkü uyku konusunda gerçekten çok sıkıntı yaşıyorum. Bazen böyle kendimi aşırı yorgun hissediyorum. Yani bir kahve içmeyecek kadar, içemeyecek kadar yorgun hissediyorum. En son parka gitmiştik. Orada kalmıştık. Oradan devam edeyim. Çayımı alıp götürdüm. Böyle çimenlere vesaire böyle bassın istedim. Biraz yuvarladım onu. Dışarıda termosu koyup götürdüğüm ama içemediğim çayımı evde içiyorum. Şu anlık hazır Pera uyuyorken bari ben o ara yapmam gereken arkadaki ufak tefek işleri yapayım. Ufak tefek işler dediğim çamaşır yıkama, ütü yapma, ortalığı toplama. <laughs> Bu tarz küçük işler yani. Ee, o yüzden şu an kısa bir ara, tekrardan görüşürüz.
Şöyle bir şey aldım Fly Tiger'dan. Böyle bazı anlarda Pera'nın dikkatini dağıtacak bir şey arıyorum ve bu aralar bu onun çok dikkatini dağıtıyor. Görüyor musunuz? Pera! Bulduğum ilk fırsatta yine kamera karşısına geçtim. Şu anda akşam yemeğini hazırlıyorum. Şimdi de bulgur pilavı yapacağım. Bu arada ben önceden asla bulgur pilavı sevmezdim. Zaman geçtikçe böyle artık yaş ilerledikçe sevmediğiniz yemekleri de yiyorsunuz. Mesela ben önceden pırasayı da asla sevmezdim ve hiç yediğimi hatırlamıyorum. Daha sonra mesela pırasalı börek de yaptım. Börek, börek mi? Börek mi? Pırasalı börek de yaptım. Ve pırasanın normal yemeğini de yiyorum. Severek yiyorum. Hani zorla değil bu arada. Ee, şu anda da bulgur hazırlayacağım. Ee, birazcık böyle gün hızlı hızlı geçti. Arada böyle kamerayı unuttuğum zamanlar oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim istedim. Biraz soğanları doğradım. Hatta şöyle göstereyim. Soğanları böyle ay şeklinde doğradım. Tavamızın altını açıyoruz. Soğanları bir tık kavuracağım. Şu an bulgurları ekliyorum. Umarım bir akşam vakti izlemezsiniz. Umarım gündüz çok güzel bir sofradayken izlersiniz. Şimdi bulgurum hazır. Etim hazır ve cacık yaptım yanına. Zeytinyağını her şeyi çok seviyorum. Bulgurun son hali bu şekilde. Şöyle lambayı yakayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içine baharat olarak biraz pul biber ve nane kattım. Bu şekilde.